Songülle Yeni Tatlar Mutfağı'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iç dolgusu tavuklu mantarlı olan ıspanaklı krep bohçası yapacağım. Öncelikle soğanımı ve kapya biberimi bir miktar zeytinyağında kavurdum ve buna mantar ilave edip pişmesini sağlayacağım. Tavuklarımı da ayrı bir tencerede bu şekilde suyunu çektirene kadar pişiriyorum. Kavrulan soğan ve kapya biberime mantarlarımı ilave ettim ve mantarlar sotelenene kadar bir miktar kavuracağım. İç harcım da hazır. Kreplerim piştikten sonra bohçalama işlemine başlayacağım. Şimdi sıra ıspanaklı krep hamurumu hazırlamakta. Karıştırma kabıma 2 adet yumurtamı kırdım. 2 bardak sütümü ilave edeceğim ve daha önce hazırlamış olduğum yarım bardak ıspanak püremi, unu da ilave ederek hamurumu hazırlayacağım. Krep hamurumu hazırladım. Şimdi sıra krep yapımında. Bohçalama işlemine başladım arkadaşlar. Bu şekilde iç harcımı ilave ediyorum ve kenarlarını şu şekilde büzerek peynirle bağlayacağım. Tavuklu mantar dolgulu ıspanaklı krep bohçalarım hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun.